Arkadaşlar, Uluslararası Ticaret İşlemleri dördüncü dersine hoş geldiniz. Bu derste teslim şekilleri konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Teslim şekilleri. Dış ticarette teslim şekilleri standartlaştırılmış olup tüm ülkelerde aynı terimler kullanılmaktadır. Teslim şekilleri satıcının sorumluluğunun nereye kadar olduğunu, taşıma, yükleme, boşaltma, gümrük işlemleri, sigorta, hasar ve benzeri ve alıcının sorumluluğunun nerede başladığını belirtmektedir. Teslim şekli dış ticaretle ilgili bir sözleşme yapıldığında sözleşmede açık olarak belirtilmelidir. Şu noktada unutulmamalıdır ki satıcı ne kadar fazla sorumluluk yüklenirse bunu fiyata yansıtır. Teslim şekilleri İngilizce kısaltmalarla ifade edilmektedir. Uluslararası standart olarak kullanılan teslim şekilleri bunların taraflara yüklediği sorumluluklar aşağıda açıklanmıştır diyor. Teslim şekillerine bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Ex Works, iş yerine teslim. Satıcı ihracatlı sözleşmede belirtilen ve alıcı ile mutabık kalınan iş yerinde fabrika, depo ve benzeri malları alıcı ithalatçı teslim eder. Teslim yeri ihracatçının ülkesindedir ve teslim ihracatla ilgili gümrükleme işlemleri yapılmasından, yapılmadan gerçekleştirilir. Bu teslim şeklinde satıcının sorumluluğu anlaşılan miktardaki malı sözleşmedeki belirtilen yere zamana hazır ederek alıcıya teslim etmektir. En çok kullanılan teslim şekli de budur arkadaşlar. Ex Work'tur. Ex Works'tur. F C A, Free Carrier, taşıyıcıya teslim. Satıcı ihracat gümrükleme işlemleri yapılmış malları alıcının belirttiği yerde alıcı tarafından belirtilen taşıyıcıya teslim etmesidir arkadaşlar. Free Alongside Ship, F A S, gemi yanında teslim. Satıcı malları ihracat gümrükleme işlemleri tamamlanmış şekilde alıcı tarafından belirlenen limanda alıcının belirttiği geminin yanına hazır eder. Malları geminin yanına hazır etmeye satıcının sorumlulukları biter. Bu noktadan itibaren alıcıya geçiyor tüm sorumluluklar arkadaşlar. Free on board, gemide teslim. Bunun F A S'tan F A S'ten farklı teslimin gemi yanında değil fakat malların geminin küpeştesinde asması ile aşması ile gerçekleşmekte arkadaşlar. Farkı bu. Cost and Freight, e, taşıma masrafı ödenmiş olan teslim bu arkadaşlar. Cost, Insurance and Freight, navlun ve sigorta masrafları ödenmiş olarak teslimdir bu arkadaşlar. Bu teslim şeklinin C F R'den farklı mallar varış limanına gelinceye kadar deniz sigortasını yaptırmak ve bedelini ödemek sorumluluğunda satıcıya ait olmasıdır arkadaşlar. Carriage paid to, belirtilen varış yerine kadar navlun ödemiş olarak teslimdir bu arkadaşlar. Burada satıcı malları kendi seçtiği bir taşıyıcıya teslim eder ve alıcının belirttiği varış noktasına kadar taşıma masraflarını da karşılar arkadaşlar.
Carriage and insurance paid to. Navlun ve sigorta masrafları ödenmiş olarak teslimdir arkadaşlar. S P T'den farkı taşıma sigortasında satıcının yaptırması ve sigorta bedelinde satıcının ödemesidir arkadaşlar. D A F Delivered at Frontier, belirtilen sınırda teslim. Daha çok demiryolu ve karayolu taşımacılığında kullanılıyor arkadaşlar. Satıcı taşıma aracını seçer, ihracat gümrük işlemlerini yapar, malları yükler, belirtilen yere kadar navlunu öder arkadaşlar. D E S Delivered e, ex ship, belirtilen varış limanında gemide teslim. Burada mallar belirtilen varış limanında geminin bordasında alıcıya teslim edilmekte arkadaşlar. Delivered ex quay var. Belirlenen varış limanında rıhtımda teslimdir bu arkadaşlar. Delivered Duty Unpaid var. Belirtilen varış yerinde gümrük vergisi ödenmeden teslim bu da arkadaşlar. Delivered Duty Paid ee, D D P belirtilen varış yerinde gümrük vergisi ödenmiş olarak teslim. Bu teslim şeklinin D D O teslim şeklinden farkı malların ithalat gümrük işlemleri tamamlanmış olarak alıcıya teslim edilmesidir. Alıcının yükümlülükleri sözleşme koşuluna uygun mal bedelini öder. İthalat için gümrük belgelerini düzenler. Yükleme öncesi muayene masraflarını öder. Satıcının yükümlülükleri ise sözleşme koşuluna uygun mal hazırlar. Taşıma ve sigorta sözleşmesi yapar. Gümrükleme işlemlerinin masraflarını öder. Bu yükümlülükler sadece bir kadar birkaç arkadaşlar alıcı ve satıcı için. E, bu tabloda da gördüğünüz gibi teslim şekillerini gösteriyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.